Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak buradaki grup konuşmasına gelmeden 3 belediye başkanımızı görüp Silivri'deki tüm yoldaşlar içinde canım kardeşim Tayfun Kahraman'a sarılıp buraya grup toplantısına koşacağım. Şimdi biraz önce CHP'li Tayfun Kahraman'dan konuştuk. Tipli Can Atalay'ın mektubunu okuduk. Buradaki en büyük güç ister en soldan olsun, ister siyasi yelpazenin başka taraflarından olsun, tipiyle, EMEP'iyle, DEM'iyle, CHP'siyle, Halkların Kurtuluş Partisi'yle, İGD ile, İKD ile ya da her birimizin gönlündeki farklı oluşumlarla birlikte futbol takımıysa Fenerbahçesiyle, Galatasaray'ıyla, Beşiktaş'ıyla, Trabzonspor'uyla, Manisaspor'uyla, Bursa'sıyla, Amedsporuyla, Rizespor'uyla, Konyaspor'uyla, Antalya'sı, Alanya'sı, Hatay'ıyla, Muğla, Balıkesir, Denizli'siyle, Uşak, Afyon, Kütahya'sıyla, Amasya'sı, Çorum'u, Tokat'ı, Sivas'ıyla biz bütün renkleri seviyoruz. Bütün renkleri seviyoruz. Bütün renkleri seviyoruz. Ve bu seçimi CHP tek başına kazanmadı. Bu seçimi Türkiye İttifakı kazandı. Türkiye İttifakı sosyal demokratlardan, milliyetçi demokratlardan, muhafazakar demokratlardan, Kürt demokratlardan, Türkiye'nin Alevilerinden, Sünnilerinden, Türkiye'de yaşayan herkesten güç alır. Türkiye'nin bütün demokratları Türkiye İttifakı'dır. Türkiye İttifakı'nı seviyoruz ve and içiyoruz. Kötülerin ittifakını Türkiye İttifakı yenecek. Büyük bir Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, şimdi önemli bir noktaya gelip buradan bir meydan okuyacağız. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, madem istiyorsunuz buradan Türkiye'de ister belediye başkanı olsun, ister milletvekili olsun, ister parti lideri olsun, Tayyip Erdoğan'ın içeriye attığı herkese karşı hep birlikte demokrasiyi savunuyoruz. Silivri'deki Ümit Özdağ selam olsun. Edirne'deki Selahattin Demirtaş'a selam olsun. Tayyip Erdoğan kimi haksızca içeri atarsa bu meydan onun karşısındadır. Türkiye'yi, demokrasiyi savunuyoruz. Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni savunuyoruz. Türkiye birdir, bütündür, bölünemez, kardeşliğimiz engellenemez. Evet, bir müsaade edin. Çok doğru.